Evet arkadaşlar, yeni bir GTA 5 oyununa daha hoş geldiniz. Bu defaki sahnede savaş alanı, ortalığı savaş alanına çevireceğiz. Savaş alanı çekeceğiz yani. Şöyle gidelim. Önce bombamızı alalım şunları. Bak şunlar, bak nasıl kaçacaklar.
Hep onları atıyorsun.
Bak nasıl. Of. Nasıl havaya uçtular lan. Bir de şuraya atayım mı?
3, 2, 1, 0.
Başka var mı?
Yok.
Polis gelmeden kaçmamız lazım arkadaşlar.
Evin içine gir, evin içine gir. Evin içinde kurtuluyorsun.
Silahımı alayım.
Evin içinde kurtuluyorsun.
Ha. Evin içine mi gireyim?
Evet, hemen gir, hemen.
Hani ya ev.
Ha geldiler.
Merak etme. Hemen kaçarım. Ha.
Sen vurma galiba.
Bak şimdi içeri gireni vuracağım burada, tarayacağım buradan.
Geliyorlar. Girdiler, girdiler. Bir tane daha var.
Aa! Benim evime nereye geliyorsunuz lan siz?
Bir tane daha giriyor.
Diğer silahı alayım bari. Ha.
Geliyor adam. Adam gelecek.
Hani başka?
Geliyor, geliyor, geliyor. Gelecek de. Ha geldi. Geliyordu.
Bir gözleyeyim bakayım geliyor mu?
Saklandı, saklandı. Helikopter var. Öldürür seni. Oy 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 oy. Ay teslim olsa teslim.
Kaç içeri, kaç içeri, kaç içeri, içeri, kaç içeri.
Bir tane daha vurursa ölüyorsun.
Ha şimdi gelsin de göreyim hadi. Hadi gelsin de.
Geldi. Ölmedi adam. O adam ölmedi. Ha sen öldü.
Ola öldük ya la.
Ha çok güzel başarılı oldu. Amca 10 dakika olmuş mu?
Bakayım. Yok, daha çok var. Evet, bu da sahnede dışarı çıkalım bence.
Evet ya.
Polisler o şekilde bizi yakalıyorlar. Kaybol lan. Bir vurmada çevirdim.
Adam bir tane vurursa ölüyor.
Bir tane bunu döveyim. Bir de bunu. Şu karıyı da döveyim bak. Oo. Bu karı kaçıyor. Silahımızı alalım.
Mermiyi boşa harcıyorsun.
Onun mermisi bitmez. Bak polis arabasını alacağım ha.
Boşuna harcama. Kaç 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 kaç.
Oo, polise bak, kalacak galiba. Evet, polis arabası güzelmiş lan. İlk defa polis arabası alıyorum. Baksana hemen. Vallahi geç, kendim polis sandım. <laughs> Polisten kaçalım. İlk defa arkadaşlar polis arabası çaldım ha.
Üste çık ya, üste çıksaydın ya, orada polis vardı.
Ben sağlam bir yere kaçayım. Bunlar ben peşimi bırakmayacak. Şu haritadan dağa çıksam bunlar beni bulurlar mı? He.
Ne?
Dağa çıksam dağa ama bir
Ama en yüksek dağa çıkman gerekiyor. Oraya gelemiyorlar.
çıkarım da. Şu ya adama baksana ölme duyuyor ya. Gel de aşağı in, bunu öldürme.
Zaten
Aa. Kaç lan kaç.
uy uy aha.
Allah. Lastiğim mi patladı? Yoksa ben ona yapacağımı biliyordum da. Lastiğim patladı.
Ya bak dedim ki yok onu demiyorum.
Lastiğim patladı, lastiğim. Evet.
Kaçınca aşağıda yollar gitmeyecektin.
Ha.
Üstteki yoldan gidersen kurtulacaktın.
Ama devirsin orayı. Evet, açılsın arkadaşlar. Açıldı.
Burası savaş oldu değil mi? Burası.
Bak şimdi ne yapacağım şunlara.
Hep böyle bomba atıyorum be.
Evet, bu oyun şu anki bölüm savaş sahnesi. Bak nasıl havaya uçuyorlar. Oh.
Yere bak, yere gitti. Bak gel gel. Bak yere gitmiş. Şey oldu. 3, 2, 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0.
Ortalığı savaş alanına çevirdik lan.
1, 3, 2, 1, 0.
Şu arabaya atacağım ha. Bekle bak. O yakın attık bu defa. Şu kamyon atayım da. İnşallah kamyon patlar. Bin arabaya, bin arabaya.
Amca.
Nasip ne efendim?
Bir şey diyeceğim. Bu kadar video,
Ne?
bu kadar video yeter.
Daha var.
Oo.
Evet arkadaşlar, polis gelmeden kaçıyoruz. Bir de şurada yapak mı?
He ya.
Aman aman aman. Bak şu arabaları nasıl birbirine çevireceğim bak.
Ne patladı?
Oo, şu sahneye bak lan. Ortalığı savaş alanına çevirdim ben.
Hadi ölüyorsun.
Ben kaçmasını biliyorum ama her yerde polis var lan. Şu arabaya bineyim bari.
Hadi. Araban var da senin kenarda. Adamlar da senin peşinden koşuyorlar.
Hadi lan hadi ya of.
Hadi ben de teslim olsaydın.
Ana öldük ya lan.
Teslim olsaydın ya.
Teslim olsan da öldürüyorlar.
Alsın.
Şu an tekrar.
Hadi hep yanıyorsun be. Biraz da etraf.
Bu defa yanmayacağım.
Bu taraf, biraz da etrafta değil be. Hep böyle böyle böyle.
Hep aynı şey yapayım değil mi? Bir yerde şey yapayım. Ha.
Geziyor. Buna
Evet arkadaşlar şimdi de gezeceğim.
hep aynı şey. Bak ha oradan çıkacağım.
Bak.
O, bak buradan çık dedim sana.
Yo yo.
Oradan çık dedim.
Bak bu defa nereye gidiyorum biliyor musun? Havalimanına gidiyorum.
Ama orada polisler geliyor.
Havalimanını biliyor musun?
Ne? Biliyorum.
He.
Ama orayı işaretleseydim.
Aa, yanlış gittik. Üstten gideceğiz.
Evet, şuradan gideceğim.
O adama bak lan ha.
Adamla nereye gittim?
Yarım sıra gelmiş adam da. Bak şu an polis gelmez. Arkadaşlar çünkü kimseye bulaşmıyoruz.
Yani. Nerede ki? Ama o uçaklar yok. Tam uçağı süremez.
Aa, devrilsin oraya yaslamadı.
Uçağı süremiyorsun ki sen.
Bakayım sürebilir miyim? Şuradan gidiyoruz havalimanına. Ha, şuradan döneceğiz arkadaşlar. Biraz uçurum atlayacağız ama yapacak bir şey yok. Aman ne oldu lan? Hadi dön dön dön. Evet düzeldik arkadaşlar. Şu polisi çiğneyerek geçeceğim ha. Oo, o da hemen kendini yere atıyor. Salak. Ha, ezdim onu.
Ha polisler geliyor.
Polis gelmeden ben bir tane helikopter çalmam lazım. Nerede lan? Helikopter mi uçağı mı çalayım? Ha nerede uçak? Ha şurada. Arkadaşlar bir tane uçak çalacağım.
Ha kocaman uçak olmaz. Kocaman uçak olmaz. Ha bu araba şurada silah var şey var.
Yok, ha. Polisler geliyor bu arada.
Uçağı şey yapmadan.
Bakalım uçağı sürebilecek miyiz?
Bak böyle. Bak biraz kenara kay.
Geri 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 bak. Geri geri yapayım. Bak şu ileriden döneceğim.
Bak.
Ha.
O kendisi kalkacak. Hayır hayır yanlış.
Bak şöyle gidecektin ki kalksın.
Tamam yapacağım. Yapacağım, merak etme sen.
O kalkacak. Aha suya.
Dur lan, dur lan, dur, çarpma çarpma çarpma. Geri gidelim. Engel oluyor bana, baksana. Bırak da şu uçağı sürek be ya. Ha şimdi göreceksiniz bakın. Ha şimdi uçuracağım uçağı.
Ha böyle gidince işte o uçacak.
İnşallah arkadaşlar uçağı uçururum.
Hadi lan. Uçsun artık.
Allah! Öldüm lan.